Börekten umutların var mı börekten?
Ee, inşallah. Yani umudum var, yok değil.
Nasıl seversin böreği? Böyle hani
Isırınca kırt diye ses çıkacak böyle içinde. Evet, pişmiş olacak mercimekleri.
çıkacak.
Kıyması iyi pişmiş olacak, yapışıp kalmayacak. Bu şekilde evet.
Öyle mi? İyi o zaman. Peki ilk börekle başlayalım.
Başlayalım.
Burcu'nunki. Burcu'nun tabağını açtık. Neden öyle bir şey yaptın?
Çeviremiyor mu, yiyemiyor mu?
Evet, biraz yutamıyorum.
Tutamıyor musun?
Allah Allah.
Çok büyük ısırdın mı ondan Meltem ablacığım.
Hmm.
Su iç istersen ya da çayından.
Kol böreği gibi olmuş. Ondan herhalde zorlandı yerken.
Ay çöreği seninki de.
Ay ne kadar güzel duruyor.
Hı hı. Börek dediğim böyle olur.
Şimdi oh nasıl diye içti çayı.
Dolgun dolgun.
Sakın Çağdaş Hanım geldiğinde bunu görme. Turşu mu kız o?
Evet.
Turşu! Aa, vallahi turşu getirdi.
Oo.
Hı hı hı.
Ha, ha, hı. Antep biberi gibi olmasa da
O da olsaydı yeme de yanında yat.
Evet.
acı ama ne lezzetli hakikaten ya.
Bu sade yoğurt
Ha.
Yok.
dereotuyla servis. Aynen.
Sunum için.
Hı hı.
İşte öyle.
Evet. Ee, ısırdım güzel ama e, kıyması falan güzel pişmiş. Mercimeğin tadını pek almadım. Ama biraz e, kalın hamurun ve pişmemiş. O da kalın açıldığı için.
Pişmiş.
Üstü gevremiş ama içi pişmemiş.
Yok, gayet de iyi pişmiş durumda.
Yok hayatım, pişmemiş.
Görüyorum ben bunu.
Şimdi ben şey yapmak istemiyorum.
Aynısı bende var.
İçi aynen. Aha, bak.
Aynısı bende var ya.
Bak.
Poğaça gibi duruyor ya. Vallahi
Burcu elini al.
Canım kocaman olmuş.
söylemeden açma gibi olmuş o ya.
Bak ya ne...
Mayalı açma gibi olmuş. Kurban olayım Burcu ya.
Hayatım belli bir şekil verilmedi. U şekli verilecek ve gayet de güzel. Önemli olan tadı, bakar mısın?
Biz de A şekli vermedik herhalde. Biz de U şekli verdik.
Dolgun dolgun, dolgun dolgun.
Gözüküyor canım, hamur olduğu içinden pişmemiş olduğu gösteriyor görümcem.
Sen
Hmm, evet.
Dikkat edersin.
nereden biliyorsun?
Çok
Hamur sert.
Gözü gör görüyorum
kalın olduğu için o.
Ve tuz eklemediniz mi?
ben de.
Hiç tuz yok.
Tuzu var, gayet de iyi yani. Tuzunu ayarladım. Böyle çok tuzlu da yapamazdım.
Hayatım gayet iyiyse buyur gel ben kalkayım. Sen otur.
<clears throat> Ben tabağımı tabii ki savunacağım Meltem ablacığım.
Gayet, her şeye gayet iyi diyorsun, ben yiyorum. Bak kıtır kıtır. Bunu söyledim.
Tamam.
Bak içi hamur pişmemiş. Bak ısırdım, ağzıma mercimek tadı gelmedi. Kıyman pişmiş. Bir daha ısırıyorum.
Sen çok beğendin de ondan yiyorsun vallahi bayağı.
Tadım yapsa suç, yapmasa suç.
Bir sus artık Burcu ya. Artık yeter.
Hiç tuz yok.
Susar mısın yeter. Onu söyleme.
Sen sus.
Onu söyleme diyorum.
Sen susman gerekiyor.
Onu söyleme.
Senin susman gerekiyor.
Yeter. Ya şu an tabağım yorumlanıyor.
Patates yiyorsun vallahi.
Ben konuşacağım.
Niye bizim tabağımız yorumlanırken sen atlıyordun hemen?
Bu arada e, Meltem Hanımcığım biliyorsun e, birinciyi artık açıklamıyoruz.
Hmm. Çok sert.
Hafta sonu açıklayacağız.
Hı hı. Hı hı.
Haberiniz olsun.
Hı hı.
Herkese hatırlatacağım.
Üzgünüm hayatım, aldığım lezzeti söylüyorum. Yani işin açıkçası. Lezzet alamadım. Kıtırlığı yerinde. Ama bak içi hamur.
Öyle olması gerekiyor. Yağlı zaten.
Öyle olmuş.
Yağlı
Nasıl öyle olması
Hamur mu olması
demedim, hamur.
gerekiyor?
gerekiyordu canım?
Ya hamur var işte.
Yağlı demedim.
Bak göreceğiz bakalım. Hamur olmayanlar da var. Hiç hamur gözükmeyenler de var.
Hayatım pişmemiş bildiğin bizim, yani biz hafif böyle dolmamızda, patlıcan kebabımızda, soğan kebabımızda lavaş deriz. Böyle upuzun bir ekmek bilirsiniz.
Evet.
Yumuşacık, onu hafif fırına sokar çıkarırlar. Bak ve bu karnımızı ağrıtır. Bak bakar mısın?
Bütün yemekleri
Evet.
Bak bu o kadar bile değil.
zaten biz sizin yemeklerinize göre yapacağız. Yani hani lavaşa mavaşa göre.
Yani
Ne alakası var?
Hemen
yapacak bir şey yok.
Pişmediğini söylüyor.
benzetme.
Dışı güzel pişmiş. Herhalde kalın olduğundan ondan dolayı. İncecik olsa haklısın. Bak şuna bir şey demiyorum ama içi olduğu gibi hamur.
Yani bildiğin kol böreği.
Şirin'in tabağına geçiyoruz. İkinci tabağımız. Açtık.
Mercimeğin tadını şimdi kaldım.
Öyle mi?
Evet. Fatih Bey turşu buyurun.
Yok tamam ben... Böyle bir yanında yerler değil mi bir de?
Müthiş.
Müthiş.
Tek kelimeyle. Hmm.
Bol bol domates yiyin bu mevsimde. Ne güzel oluyor vallahi.
Çok güzel, tam Antep domatesi.
Of bayıldık artık.
Biz de senin çok konuşmandan bayıldık ama ses çıkarmıyoruz.
Neyden rahatsız oldun?
Ay Fatma her şey atlama ya.
Aa, rahatsız mı oldun?
Sizden öyle.
Evet rahatsız
Ya bir
Biz de senin sesinden
oldum. Senden ben çok
sus artık
rahatsız.
rahatsız
Burcu ya.
Sinek gibi öyle vızıldıyorsun ya, başım ağrıyor senin konuşmalarından
oluyorum.
Bir sus artık, sus.
artık.
Güzel mi?
Güzel olmuş. Bir şey sorabilir miyim? Bu katlar sıralı mıydı? Yani bir kat, iki kat, üç kat mı
Nasıl yani?
Hayır.
tek katı kıvırdınız?
Hayır, tek, tek, tek.
Sardık.
Boyutu, şekli.
Hmm.
Çarşafa serdi, çarşafı beraber serdiler.
Hı hı, anladım. Demek ki açılımda fark var.
Tabii.
Evet, küçük açmış, ince açmış, büyük açmış, kalın açmış.
İçini doldurmayı unutmuş. Nasıl alıyorsun sen onun içinden bilmiyorum.
Bunun için doldurmuş.
Benimki dolu dolu orada mercimek tadı alamıyorsun Meltem ablacığım.
Aa. Ha.
Burcu.
Şundan nasıl alıyorsun?
Yok.
Şu incecik sarma sarma. O sarma o böreklikten çıkmış sarma.
Bakar mısın?
Şey, Fatih Bey içi boş diyor yani daha ne kadar doldurabilirdim ben bunun içine?
Tamam da benim de aynı. Bak inceliğe.
Ne kadar yani?
E, görüyor, görüyoruz. Benimkinden diyor ki alamamış sözde.
Kol böreği gibi incecik olmuş.
Şu dola, dolgunluğa bak.
Eline sağlık.
Afiyet olsun.
Yok, lezzetliydi yani, güzeldi. Mercimeğin de tadını aldım, kıymanın da aldım, soğanın da aldım. Lezzetliydi. Eline sağlık.
Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Şimdi bacım geldik. Şirin'inkini beğendim. Fatma'nınkine geldik.
Evet, Fatma'nınkine bakalım.
Üçüncü tabağımız. Fatma'nın tabağını açtık. O kadar güzel iştahlı herkes bakıyor.
<laughs> Benden sonra herkes böreklere saldıracak. Bunda kıymanın tadı pek gelmedi ağzıma. Mercimek çok ağırlıklı geliyor şu an.
İkisini aslında kavurduk Meltem abla. Hani aynı anda gelmesi lazım ama.
Hı hı.
Bir daha ısır şöyle.
Hı.
Heh.
Isırdım.
Onunla da pekiştiriyor. Ne güzel.
Kız bari acı biber bulaydınız. Sivri biber.
Getirdik bir poşet dolusu.
Nerede hani? Yedi mi?
O otelde yiyoruz biz.
Aa.
Yemeklerin yanında muhakkak atar.
Ve bir arkadaşım var Ahmet Bey. Kulakları çınlasın şu anda belki izliyordur bizi. O da Anteplidir ve biberle gidiyor. Nereye giderse gitsin o biberle gidiyor.
Evet.
Kırmızı biber, acı biberlerle gidiyor. Yanında onu götürüyor.
Fatmacığım, seninki de güzel olmuş. Eline sağlık. Ee, bir tık ince ve bir tık daha pişirebilirdin.
Afiyet olsun.
Yüzünü böyle iyice ama bir tık daha ince olabilirdi. İçi de pişmiş.
Aslında yeterince ince açtım ama.
Baktım altına. Evet. Aha, içi de pişmiş yani şeyinki kadar kalın değil mesela.
Mayalı açma olmuş o.
Burcu'nunki kadar kalın ve pişmemişlik.
O kol böreği olmuş.
Evet.
Yani
Açma olmuş o.
Güzel genel olarak yoğurdun da tadı zaten
hepsini de hemen hemen beğendin.
Ay sataşma.
hazır yoğurt.
Sana ne ya?
Dereotlu.
Sen bakmıyorsun şu anda
Ya
İçi de güzel, tadı geldi.
tadına.
görümcemle muhatap oluyorum. Sen niye karışıyorsun ki bana?
Of, olamazsın. Puan etkiliyorsun.
Bu kadar.
Allah Allah, ne alakası var?
Puan etkiliyorsun.
Senin gibi yapıyorum, evet.
Zaten konuşmasa beş puanı sana verecek.
Yani her şeye de güzel diyor.
Sana verecek.
Daha ben
Değil mi? Her şey sana olsun. Sana gelsin. Potalar kraliçesi.
Ben potanın kraliçesi olmam. Ben mutfağımın kraliçesi olurum, eşimin kraliçesi olurum. Ama potaların kraliçesi asla olmam. Burcucuğum, orası senin yerin.
Potaların kraliçesi Şirin, bu hafta seni göndereceğim.
Neye dayanarak Şirin şef?
Mutfağımın şefiyim. Evet.
Bir de şef oldun diye beline altın kemer mi taktılar?
Yok, ona eşim böyle bir hem yatırım amaçlı hem beni şaşırtmak
Eşi gönderdi ya.
Ha, e seni kapıda karşılarken taksaydı, hoş geldin hayatım deyip taksaydı.
için. Burada herkesin içinde takması daha güzel oldu.
Niçin buraya? Nispet yaptı.
Gösteriş.
Yani.
Hmm, gelinlere nispet yaptınız yani.
Gösteriş için Meltem abla. Bize
Bizim
Yani biraz da.
gösteriş.
kemerimiz var, sizin yok dediniz yani. Şirin'in kocasından altın kemer geldi. Kime nispet yaptılar? Görümcesine mi, gelinlere mi, ekranlara mı? Hiç anlam veremedim. Takacak adam evinde de takardı.
Aa, siz Anteplisiniz aslında, sizin de olması lazım.
Var, var, var. Evet, bizim de zamanımızda vardı.
vardı.
Evet.
Benim ilk defa oldu ama.
İyi, hayrını gör, güle güle kullan.
Teşekkür ederim.
Hah.
Devamı gelir inşallah, öyle diyor.
Aynen.
Bize öyle derler.
Darısı diğer gelinlerin olsun.
Aman hepiniz inşallah altınlar falan.
Yok, çok ihtiyacım yok.
Aynen. Ben mutluyum.
Hadi sen de puanlarını git ver bakayım sen böreklere.
Tamam. Siz de akıllı akıllı oturun kızlar.
Hadi.
Yaramazlık yok.
Evet. Senin ayakkabıların rengini yesinler. Ne güzelmiş ya.
Teşekkür ederim.
<laughs> Minnoş demiyorlar değil mi? Bir de bir minnoş çıktı şimdi. Evet, siz de ne diye düşünüyor sizce? Domatesi, biberi.
Hepsini beğendi aslında ama.
Evet. Burcu hariç hepsini beğendim.
Evet, ikisini diyelim daha doğrusu.
Ay bu masada Burcu olmasa ne yapacaksınız acaba?
Şirin ve benim tabağıma.
E Burcu söyledi.
Şirin yine kibirli kibirli arkasına yaslanmış, o kaşını kaldırmış.
Hayatım iyi ki varsın senin sayende.
Şöyle bir küçük dağları ben yarattım bakışı var ya.
Burcu.
Şirin'in o bakışı yine
Şirin bir saniye bebeğim.
Bir dakika.
karşımda bana karşı böyle.
Ben konuşmadan bile Burcu'yu gıcık edebiliyorum.
Burcu.
Ne mutlu bana.
Çünkü çok gıcıksın.
Ne mutlu bana.
Çok gıcıksın o yüzden.
Konuşmuyorum bile. Bakışım, duruşum seni rahatsız etmeye yetiyorsa ne mutlu bana.
Çok gıcıksın. Evet hayatım, rahatsız ediyorsun.
Çünkü bak ben tabağımı savunma gereği bile duymuyorum. Düşün yani.
Ben şu an tabağımdan bahsetmiyorum. Sen, senden bahsediyorum.
Hayır yani.
Duruşundan bahsediyorum.
Ee, gıcık etmek için hani tabağımı savunabilirdim ama gerek duymadım.
Ay, öyle mi?
Evet. Aynen.
Öyle mi uygun gördün?
Öyle uygun gördüm.
Ay teşekkür ederim ya.
Rica ederim her zaman.
İnsaf ettin. Çok sağ ol.
Her zaman.
Ay bıktım bunun kibirinden.
İçi güzel pişmişti. Hamurun bildiğin içi çiğdi, dışı da kocamandı. Kol böreğiydi galiba o yediğim. Onun için Burcu sana puanım iki.
Ama ne keyifli bir kadın kız.
Ya enerjisini çok seviyorum.
Ne güzel yani, şunu düştü kalktı geldi domatesini yedi, bir de güzel. Yani onu görev de olsa onu yapıyor yani. Öyle düşünelim yani. Ama keyif çayını da işte oh dedi.
Çok güzel bir enerjisi var.
Antep biberine kadar getirdi. Top biber var ya, ona kadar getirdi Antep'ten yani.
Allah
Helal
Düşün, o kadar ki
aşkına.
olsun.
iştahlı. Yaşamayı seviyor. Yaşam enerjisi güzel yani.
Maşallah.
Onu ben de seviyorum bak. Çok eğlenceli. Hiç yaşlanmazsın onun yanında.
Maşallah.
<laughs> Maşallah, subhanallah.
Çocuğu vardı değil mi?
Evet, iki tane kızı var.
Büyük kızı var.
İki tane.
Kızlar da aynı mı?
Kızlar da aynı ama anneleri kadar değiller. Yani ben Meltem ablada gördüm bu kadar enerjik, şatafatlı, hayatı seven, giyinmeyi seven, her şeyden mutlu olur o.
Çok güzel ama hayata bir kez geliyoruz.
Evet.
Dolu dolu yaşamak lazım.
Vallahi helal olsun.
Çok güzel yapıyor.
Kesinlikle.
Helal olsun vallahi.
Eleştirilere saygı duyuyorsun. İçi çok güzeldi, incecikti. Çok güzel olmuştu ve lezzetliydi. Kızarması da çok iyiydi. Onun için Şirin sana puanım beş.
Onun gibi olmak isterdim.
Şimdi bu beş puanı kim alacak?
Valla ben alacağımı düşünüyorum.
Sizden bilmiyor mi? Sen.
Hem inceliğini beğendi, pişmiş oranını beğendi.
Burcu ne diyecek?
<clears throat> Fatih Bey, ben beklemiyorum açıkçası Meltem ablanın konuşmasından dolayı.
Hmm.
Hani beğendiğini zannetmiyorum. Aslında beğendi de bir bahane bulmak istedi. Ee, yok içinden mercimek tadı almıyorum bilmem. En içi dolu dolu, yani zaten görünüyor dolu dolu olan benimkisi. Mercimek tadını almaması mümkün değil. Ben buna takıldım sadece.
Sadece mercimek tadını alamadığı için mi beğenmediğini düşünüyorsun?
Tek takıldığı şey o. Açma gibi olduğunu söylemiyor, kocaman olduğunu söylemiyorsun.
Hamurunu da göster.
İçinin hamur ol...
Öyle bir şey söylemedi.
Ama Burcu iyi ki varsın. Senin sayende hep böyle eksik bir tabak, sıkıntılı bir tabak çıkmıyor.
Öyle bir şey. Evet. Benim sayemde yaşıyorsunuz hepiniz.
Hep biz böyle birinciliklerde kalıyoruz ya. İyi ki varsın Burcu.
Seninki de bir tık kalındı. Hamurun kalın olmuş. Ee, hamurun kalın olmuş. İçi güzeldi. Sarılımı da güzeldi. Ama tam kızarmamıştı. Böyle nar gibi kızarmamıştı. O börek lezzetini alamadım. Bir tık. Fatma, sana puanım üç.
Benim eşim beni böyle gözlerime bakarak aşkla, şevkle seviyor. Altın kemerlerle değil.
Ben hiç bahçıvanın başına gül taktığını görmedim. Niye kendini övüyorsun? Sen kendini övme de bırak başkaları övsün.
Ay sizde ne laflar var kız, vallahi
Hayatım, gösteriyorum size.
Bak hiç kendimi
şaştım kaldım ha.
Kamyon arkası yazıları.
övmeye gerek yok.
Ay sen de az değilsin, o da öyle, hepiniz de öyle. Maşallah. Kız bunlarda ne laflar var, birbirlerine söylüyorlar vallahi.
Çok fenalar şimdiki gelinler Fatih Bey. Biz eskiden değil ağzımızı açmazdık böyle.
Evet. Hakikaten değil mi? Sizin öyle bir şey vardı kudu.
Tabii biz mesela küçükken çocuklarımızı böyle kalabalık ortamda eğitiriz. Nasıl size anlatayım? Böyle kaşığımız vardır.
Tabii tabii.
Tabii bizler bunlar çocuk misafirlik eğitimi veririz.
Ben de öyle.
Böyle şimdiki gelinler car car car.
Masada annem şöyle yapmadan yemek yemezdik.
Tabii. Biz al kızım al oğlum bunu ye demeden kesinlikle.
Aynen öyle.
Şimdikiler çok güzel bir devirde yaşıyorlar. Gerçekten meyveler olsun, sebzeler olsun, yiyecek içecek her şey önlerinde. Eskiden öyle bir terbiye vardı, düzen vardı. Şimdi her şey değişti.
Mesela Kübra ile anlaş bakayım. Kübra'ya de ki şunu yap de.
O onu bana uygulamaya çalıştı Fatih Bey de ben izin vermedim yani.
Ha?
Ben onun küçük çocuğu muyum?
Nasıl yani? Gözüyle mi korkuttu?
İlk ha, beni nereye gitsek toplantılara şunları zorla götürmeye çalışıyordu. Ya mesela enerji almadığım insanların içine ne işim var? Kendinin arkadaşlarının içine ısrarla beni oralara götürmeye çalışıyordu.
Mesela kına, düğün, çay, işte kısır günü.
Ben istemiyordum. Ha. Evet, o kısır günü günlerimiz olurdu yani kendinin günleri olurdu. Yeni evlen sürekli beni götürmek isterdi. Ben gitmezsem sorun olurdu.
Ne yaptın getirdin?
Gidersem de böyle oynasana kaşıyla yani oyna diyor mesela.
Günde günde üç defa
Kalk tabaklara yardım et toplamaya. İşte bulaşığa yardım.
günde üç defa toplantı gezerdim.
Nasıl söylüyordun onu? Kaş gözü, kaşına gözüne mi?
Ya şöyle yaparım işte. Bakışırız, kaldır, getir.
Meltem abla sen söylemesen o kendinden bilmiyor mu?
Sağ taraf getir, kahve sor.
Hayır, ben yapmak zorunda mıyım?
Kalkalım. Tabii kalkalım. Böyle uzun uzun bakıştık mı kalkalım de.
Meltem abla
Yani ben diyemiyorsam sen de.
O zaman şey yapsana bana. Karşı kameraya bak. De ki sıradaki tadıma kaşına gözüne yapama. Sıradaki tadımı de.
Sıradaki tadımı.
Ama kaşın...
kaşınla gözünle konuşmadan.
Koşu, konuşmadan.
He.
Hı, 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 hı.
Hmm.
Hı, hı. Sıradaki tadım. Hı, hı.
Hmm. Hmm.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az verince.